Öleni görüyoruz. Fakat enteresan bir şey, ölümden ibret alan yok. Habire dünyalık için kavga ediyoruz. Habire birbirimizi öldürüyoruz. Habire birbirimizi katlediyoruz. Yahu kardeşim, bizden yüz sene önce yaşayan insanlar ne yapmışlar? Ne bırakmışlar? Ne almış götürmüşler? Bundan yani ölümden ibret almayı Rabbim bizlere nasip eylesin. Ben sizi çok fazla tut, tutmayacağım. Benim de dostum Mehmet Bey, bir iki hususun altını çizmek istiyorum. Artık hocalar olarak, değerli hocalarım var burada, duayen hocalarım var, emekli hocalarım var. Hocalar olarak kabirde bazı şeyleri söylememiz lazım. Ama Kur'an'a uygun söylememiz lazım. Kur'an'a uygun söylememiz lazım. İşin en önemli noktası bu. Şimdi ben gördüm bak, hanımefendiler orada bekliyorlar. Keşke mümkün olsun şöyle açsak da o hanımefendilere de gelseler. Hanımefendiler yaklaşın biraz daha yaklaşabiliyorsanız. Kaynaklar diyor ki Peygamberimizin vefatı, pardon, Peygamberimizin eşi Hazreti Hatice annemiz vefat ettiğinde Peygamberimiz o zaman yetişkin olan en büyük kızı Rukiye'yi elinden tutmuş, kızını elinden tutmuş, annesinin kabrine getirmiş. Erkeklerle beraber ve annesinin kabrine kızıyla beraber Hazreti Hatice annemizin kabri, kabrine, eşinin kabrine kızıyla beraber toprak atmış. Ya sonra peygamberin adeti bu, sünneti bu. Sonra biz kadınları mezarlığa sokmuyoruz. Ölülerin yanına gelmesin. Niye gelmesin kardeşim? Kadın insan değil mi ya? O da duaya iştirak etse, o da gelse erkeklerin arkasında namaz kılsa, namazı da dursa. Yok efendim, bu şeylerin yanlışlığını burada ifade etmek istiyorum. Böyle bir şey yok dinde falan filan. Onu ben size söyleyeyim. İkinci olarak bir hususunda aldı. Talkın, şimdi biz gideceğiz. Ayla Hanım'a değerli hocamız kalacak kalırsa talkın verecek. Yani sorgu melekleri gelecek. Rabbin kim, kitabın ne diyecek? Şimdi biz de toprak üstünden buradan ona kopya vereceğiz. Kopya. Sonra da doğruluktan, dürüstlükten, çalmamaktan, hırsız olmamaktan bahsedeceğiz. Ya sen ölen adama da kopya veriyorsun. Kopyaya alıştırıyorsun. Peki kardeşim bir taraftan da ve huve ala külli şeyin alim. Bak ayet okuyorum ben. Bir taraftan da Allah her şeyi bilir diyorsun. Yahu bu mevtanın, peygamberinin kim olduğunu, dininin ne olduğunu, kitabının ne olduğunu Allah bilmiyor mu haşa? Uydurmuşuz mecusu geleneklerini, din kisvesi altına sokmuşuz, getirmişiz mezarlarımızda uyguluyoruz. Bunlardan vazgeçelim. Ölerken ölmek üzere olan hastaya telkin verilir. O da onun yanında kelime-i şehadet getirirsiniz. O da ha anlayabilirsin, ha ulan benim sonum geldi, ölüyorum herhalde der. O da kelime-i şehadet getirirse getirir.